Arkadaşlar yine karışık istemiştik. Vanilya istemişti. Bir şunu iç alt kasında bir çikolata var. Burada da vanilyalar. Şimdi dondurmaya yine bir vanilya katarken durdurmuştuk ya da kapatmıştık. Şimdi koyuyoruz. Tabi dondurmalar düşmez. Hı? Tamam, bakalım başka vanilya var mı? Heh, varmış şurada. <laughs> Küçücük bir vanilya. Köpeğim de hep vanilya istiyor. Dediğim gibi yoksa akşama kadar bağırır vanilya diyerek. Akşam olursa da gündüze kadar bağırır. Şimdi başka sarı var mı? Sarı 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 sarı. Yokmuş. Ya pembe. Hangi renge geçeyim? Ne var? Antep fıstığı falan filan. Ben Antep fıstığından başlıyorum. Acaba hangi? E, hanımefendi.
Efendim.
Antep fıstığı nerededir?
Antep fıstığı onun içinde. Ben yardımcı olayım size. İki tip var. Bir kivili var, bir Antep fıstığı. Bu Antep fıstığı. Açık yeşil.
Teşekkür ederim hanımefendi.
Rica ederim.
Köpeği de sanki bütün dondurmaları yiyecek gibi. Ben de pembeyle kırmızı yerim. Köpeğim. Köpeğime sadece yeşil vereceğim. Ee, diğerleri de bana kalsın ya. Bütün dondurmaları yiyecek neredeyse.
Evet.
Hı?
Bakabilir miyiz nasıl oldu dondurma? Çok merak içindeyim şu an.
Onu yerken size göstereceğiz.
Hmm.
Sürpriz kalmalı.
Bence o kadar yeterli. Boğazları şişer çok yerse. Değil mi? Hasta olmasın.
Tamam. Köpeğimizin dondurmasını şöyle koyalım.
Bakalım nasıl olmuş. Çok merak ettim ben ya. Wow, harika.
Şimdi kendi dondurma. Şurada da bir resim var sanki.
O bizim reklamımız, dükkanımızın reklamı. Müşteri çekmek için.
Anladım.
Güzel mi?
Güzelmiş. Ben de şu pembeyi alayım koyayım. Bu nedir?
Hmm, o çilek.
Çileğe bayılırım. Şöyle derine koyacağım çileği.
Hmm, hazine gibi en sonunda bulmak için mi?
Evet. Çünkü çileklere bayılırım ben.
Çileğe öyle bir bayılırım ki gördüğüm çilek diye bağırırım. Ondan çilekler hazine. Bir tane çilek dışarıda kalsa ne olur? Bir tane çilek hazine. Tek tek çileği daha şuraları yerine koyabilseydim, şuralara koyabilseydim. Ama koyamıyorum ki. Elim yetmiyor. Dokuz elim olsa da yeterdi. Şimdi mor.
Hmm.
Morlu.
Böğürtlen.
Pembeli.
Çilek.
<laughs>
Biraz da turunç koyun, portakal koyun. Çok yakışır.
Bunlardan koyuyorum. Söyler misiniz isimlerini?
Tamam. Turuncu olan portakal, orange. And, evet.
Böğürtlen. Bu
Hı hı. O da kiraz.
kiraz. Kiraza da bayılırım. Bu da acaba mı? Heh, çok güzel olur ya.
Hmm, harika.
Ben buradaki diğerlerini yerim. Her hepsini. Bana yeter onlar. Yeterli hatta. E, hanımefendi bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Bunların bazıları neden çok büyük?
Çünkü çok isteyen müşterilerimiz oluyor. Birden fazla top yapmaktansa büyük bir top yapıyoruz.
Hmm.
Dondurma topu yapıyoruz.
Peki külahı sığar mı?
Tabii ki sığar. En arkasına koyarsanız sığar. En arkasına koyarsanız.
Ne? Sığar mı?
Hı hı.
Hmm, garip.
Ters çevirin.
Heh.
Yönünü ters çevirin.
Çevirdim işte. Ha, ha şimdi anladım.
Hı hı.
Şöyle araya sıkıştırdım.
Hı hı.
Hmm.
Evet. Bakalım.
Dondurma böyle gidiyor işte.
Harika. Hı hı.
Biz bu dondurmayı yerim. Sonra yine yeriz.
Tamam.
Acaba hangimiz hangisini yesek?
Aa, köpeğiniz vanilyalı istemişti diye hatırlıyorum.
Vanilyalı. Vanilyalı şunda var.
Evet.
İlk önce köpeğimi yedim.
Evet, yazık. İlk önce küçükler yesin, yesin değil mi?
Köpeğim şimdi üç tane şey aynı anda yedi.
Hı. Yavaş yavaş yesin.
Ne yapayım? Yaz çok uzun, e, çok e, yaz çok uzun süre sonra geliyor ya. Köpeğim yüz gündür dondurma diye bağırıyordu. Ne yapayım? Ah, ay yanlışlıkla buraya atıyorum. Ve atladım.
Bazen de ikili ya da üçlü veriyorum. Burada bir hazine var.
Ha. Hmm.
Bu nedir?
Çikolata.
Vay. Tek şu çikolatadan bir tane daha olsaydı. Çok iyiydi.
Ne olacaktı?
O çikolatadan yine olsa da daha güzel olurdu.
Hmm.
Şimdi ben dondurma yiyorum.
Evet, sizin dondurmanızı da görebilir miyiz? Bakalım yakında. Wow, çok renkli, çok güzel. Tam yaz dondurması.
Oh, içim çok ferah şu an. E, dondurma. Bunlar neydi?
Kivili. Yeşil olan kivili.
Hmm. Peki bu?
O orange.
Peki ya bu?
O kiraz.
Peki ya bu?
Çilek.
Peki ya bu?
Orange.
Peki bunlar?
Hmm, böğürtlen ve çilek.
Peki bu?
Çilek.
Biraz köpeğimle ben köpek oyun yerinde biraz oynamak istiyoruz.
Tabii ki oynayabilirsiniz. Karnınız doydu herhalde. Şimdi rahatsınız.
Hı hı.
Sizi mutlu edebildiysek ne mutlu bize. Beğendiniz mi dükkanımızı?
Çok beğendik. Bundan sonra hep buraya geleceğim. Peki bu ne anlamı? Şunlar.
Bu e, bizim dükkanımızı anlatıyor. Ne anlatıyor? Hemen ben size söyleyeyim. Burada ne görüyorsunuz? Ah, düştüler şakacı dondurmalar. Bunlar mutlu dondurma topları değil mi? Bizim dükkanımızın ismi de Mutlu Dükkan, Mutlu Dondurma Dükkanı.
Arkadaşlar bu videoyu beğen Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz şurada bir yerde abone tuşu olacak.
Ve
Abone tuşuna basınız, çok mutlu oluruz. Hemen size bu dükkanı yakından gösterelim. Bu dondurmayı yapıştırarak yaptık. Annem yapmış bunda. Şakacı dondurma. Bakın da şakacı dondurma diyorlar.
bakın, bu da Kendal dondurma.
Şakacı dondurma. Bakın dükkan ismi olduğu için herkes şakacı dondurma diyor burada, herkes birbirine bakınca. Herkes iyi baksın. Koronavirüsten dolayı sıkılsanız bile sokağa çıkmayın.
Harikasın.